Evet dostlarım, bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Bugün dostlarım Discord'umu tanıtım. Hızlıca geçiyorum. Yanlış. Ana ekrana. Oh, ana ekranda kameram yok. Ekledim. Dostlarım, buraya size açıklamadaki yerden kod vereceğim, gelebilirsiniz. Şu an Y T Ender Türk B S falan yazıyor ama bu eski kanalım. Yani kanalımı değiştirmiştim. Ondan dostlarım, yani buraya gelebilirsiniz. Hiç ben bunu düzenleyeceğim. Ben bunu düzenleyeceğim dostlarım. Daha şöyle başlayalım. Y T sunucu ayarları diyelim. Y T, hatta direkt dostlarım şöyle bir şey yapalım. Şu an burayı sansürlü görüyorsunuz. Sansür, sansür, sansür. Tamam. Bakın. Buradan direkt yaladım. Aynı şekilde yazdım. Sadece yanına şey yazdım. Simgesini de değiştirelim. Siz buraları da sansürlü görüyorsunuz tabii oğlum. Manyak mıyım ben? Niye göstereyim? Tamam. Oldu. Gördüğünüz gibi dostlarım. Oldu. Kaydet. Neydi? Ee, Eren. Eren yazdığımızda bir tane bot vardı. Heh, Eren C bot. Bu uygulamayı ekle. Devam et. Yetkilendir. Evet man, I am insan. <laughs> Yes man, I am the human. Bekle. Woman, woman, human. I am the boy. Not girl. Oh. Oğlum insan İngilizcesini söyleyeceğime yanlışlıkla kadın diyordum lan az kala.
Şuraya git direkt. Ee, neydi? Ünlem E öyle miydi? Bak, ünlem E kur. Bak burada da yazıyor. E ha ünlem E değil. E ünlem kur. Abi bu neydi ya? E ünlem yardım. E, yetkili falan da fistan oğlum. E kur normal. Böyle bir şey yazıyorduk. Heh. Abi, abi ciddi misin ya? Arkadaşlar bir saniye, ben hemen bunu bulup geliyorum. Tamam dostlarım, ben hatırladığım kadarıyla yapmayı şu ayarları, roller, R N C bu en üstte olacak. Bakayım ne oluyormuş. Tamam. Buraya E nem get i. Heh. Nerede? Kur. Tamam. Buraya gelelim. Olduğumu doğrulasın. Şu an V P N açık olduğu için.
Ver. Hop G G'de. Abi şu an videoda sunucu kuruyorum. Evet. Abi yapalım. Siz direkt gelin. Tamam, böyle hızlı alıyorum dostum. Hmm, bir saniye buraya göremezsiniz. Ha, tamam dostlarım, buraya attı bizi. Bilendir dedim. Kötü bir şey çıkarsa, yani sizin görmeniz gereken bir şey çıkarsa diye. Acaba. Vote. Tamam hemen. Şu an oyu veriyor dostlarım. Örnek resim teması uygun olan resme tıkladım. Kanka müzikle uyumlu olan her şeye tıklıyoruz işte. Tamam, artık insan olduğumuzu kabul etsin inşallah. Abi Discord sunucusu tanıtacaktım. İşler nereye kadar geldi ya? Tamam dostlarım, iki dakika şuralım. yüz iki dakika tabi. Hadi be sen de. Tamam, şimdi bunu tekrar şöyle yapıyoruz. Evet diyelim. Tamam. Şu an bütün her şeyi sil dostlarım. Oğlum üye sayısı nasıl iki lan? Ha şey Eren Sibon. Buraya gelebilirsiniz dostlarım çünkü arada sırada en kötü şey yaparız. Burada ses açarız. O sesle de takılırız, sizlerle beraber konuş şeyler yaparız işte. Oğlum bir insan Discord'u niye kapatır? S A yazalım. Deneyelim. Ses. Tamam. Tamamdır dostlarım. Oluyor. Yani siz de sunucuya gelebilirsiniz. Hatta şunu insanları davet et. Kopyala. Dur.
Tamam dostlarım. Artık bunu kapatabiliriz. V P N'i de kapatalım. Dostlarım, bu videonun altına atıyorum. Bunu görmediniz. Ee, bu videonun altına şimdi bu linki atacağım dostlarım. Hatta bir saniye. Siz şu an beni görüyorsunuz ama ben şu an bir şey yapmam lazım. Şunu seç. Şey aç. V P N aç. Discord, Discord. V P N açık. Abi hemen Discord'a girsin. Discord'a girsin dostlarım, şey yapacağım. Ee, nasıl denir ona? Süresini sınırsız yapacağım davetin. İnsan davet et. Bağlantı ayarı. Asla limit yok. Geçici üyelik ver. Tamam, kopyaladım. Dostlarım, o zaman bu videoyu bitiriyorum. Direkt bir tane kapak fotoğrafı yapıyorum. Ondan sonra da yapıştırıyorum direkt alta linki. Gelen gelir. Geçici üyelik de verecek. O zaman görüşürüz.